Ya onu getirdiğin yere alır geri götürür kapatırsın ya da Kenan'ı alır ben giderim.
Seni bir süreliğine onların alemine göndereceğim. Döndüğünde kardeşinin akıbetini biliyor olarak döneceksin. Hazır mısın?
Söz ver, ben özgür olunca ağlamayacaksın, tamam mı?
Hem zaten Zeynep hayatı boyunca o tımarhanede kalsa ne olacak Gülay? Elif'im geri mi gelecek?
Onun istediği tımarhanede kalmamdı.
Gördüğüm kabusları bile özlüyorum içinde Elif vardı diye. Canavar değilim ben, anlıyor musunuz?
Ölen kişiler gömülünce mi özgür olur anne?